Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Genel olarak piyasalara bakacağız. dört beş tane belirlediğimiz kripto paralara bakacağız. Yönlendirmelerimizi yapacağız ve videomuzu bitireceğiz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kanala destek olmak için kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve videoları kaçırmamak için, canlı yayınları kaçırmamak için zil tuşundan anlık bildirimleri de tümünü göster demeyi, yani tüm bildirimleri almayı unutmayın. Şimdi öncelikle Bitcoin'i sona bırakalım. Başlayacağımız coinlerden başlayalım. Size söylemek istediğimiz, bizim aldığımız, sizin de değerlendirme ihtimali olduğunuz coinlerden bahsedelim. Şimdi AVAX biliyorsunuz çok güzel bir proje. Emin Bey'in projesi. Kendisi güzel. E, altyapısı hakkında detaylı bilgi vermeme gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten AVAX çok sükseli girdi piyasaya. İnsanlar araştırmıştır ama bilmeyenler için e, videomuzun altında AVAX'la ilgili, Avalanche'la ilgili bir detay yazısı ya da bir linki paylaşacağız. Ya da Telegram sayfamızdan, Telegram sayfamızı takip ederek AVAX'la ilgili detaylı bilgileri oradan ulaşabilirsiniz. Altyapısını merak edenler, teknolojisini merak edenler için söylüyorum. Şimdi AVAX düşen bir kanaldaydı. Düşen kanalda burada sek-, sekmesini, yukarı sekmesini bekliyorduk. Burası bizim için güzel bir alım yeriydi. Tabi Bitcoin'e e, spekülasyonlardan dolayı, bit, dolayı Bitcoin düşünce bütün coinleri düşürdü. Aslında bu bizim için bir alım fırsatı oldu. E, Bitcoin için tabi malda kalan insanlar olduğu kötü oldu yani. E, biz düşüşü söylemiştik, öngörmüştük ama malda kalan insanlar bunu tecrübe ettiler. Bir yandan da tecrübe kendileri için iyi oldu. AVAX dört saatlikte T D dokuz alım sinyali yaktı ve çalıştı. Şu anda kendisini Fibonacci desteği sıfır yetmiş sekiz Fibonacci desteğinin üzerine attı. Alım yerlerinde ama Bitcoin'in tekrar bir aşağıya inme senaryosunda parçalı parçalı tekrar alınabilir. yirmi iki yirmi üç dolarlar AVAX için güzel alım yerleridir. Şu anda AVAX yirmi beş altmış dolar üzerinde tutunursa yirmi sekiz otuz dolar gider yani. AVAX yukarılara gider arkadaşlar. Her videomuzda e, atacağım, yani bundan önceki videoda paylaştığım on coin, şimdi paylaşacağım beş coin beraber bu grafikler işleye işleye devam edecek. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar sonradan bir değişiklik olmadığını, bu fiyatların bizim yazmış olduğumuz yerlerin değişiklik olmadığını, bunların güncel olarak kaldığını görecekler. Burası zaten bizim alım yerimizdi.
Buraya al yazalım. Tekrar bu kanala dokunursa ya da burada destek olduğu kanala dokunursa. Bu arada AVAX dört saatlikte e, düşüşün başladığı kırılımı kıramazsa arkadaşlar alttan alım için bekleyebilirsiniz. Yani şu Fibonacci desteğiyle bu kanal arasında büyük ihtimalle biraz zikzak yapacaktır. Yukarı kırılım görürseniz, yani burada yükselişin, düşüşün başladığı, ilk düşüş başladığında kapattığı, ondan sonra yukarı gittiği, yine burada kapattığı ve yine düşüşün başlattığı yer bunun desteği şu anda. Burayı kırıp üstünde kapattığı zaman alım yapabilirsiniz. Burayı kıramadığı takdirde hedefiniz aşağılardır. Acele etmeyin, kaçırdığınız bir şey yok. Daha uygun fiyatlara AVAX alabilirsiniz. Grafa geçelim. Videolar uzun olmaması için video hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Canlı yayınlarda, yani başladığımız zaman canlı yayınlara çok daha detaylı bir şekilde buradan alırız. Yani kuruşu kuruşuna alacağımız, satacağımız yerleri zaten size belirteceğiz. E, bu da Bitcoin hareketinden dolayı ama ne olursa olsun sıfır yetmiş sekiz Fibonacci direncine tutunmuş. Yani kendisini bunun üzerine atmış. Grafta aslında graf insanları çok bekletmesine rağmen şu anda momentum dört saatlikte ufak ufak yukarı dönmeye başlamış. Yani mavi çizgi M A C D'de kırmızıya doğru kafasını kaldırmış. R S I kendini yukarıya atmış. Burada da aynı şekilde e, bu dojinin, yani şu an mouse'la gösterdiğim dojinin üzerinde kapanışlar olduğu zaman, ama oranın, oranın fiyatı neresi derseniz şöyle ben size fiyat göstereyim. sıfır doksan üç üzeri dört saatlik kapanışlarda graf değerlendirebilir. Onun dışında acele etmeyin. Bitcoin yükselse bile altcoin'ler için kapanış görmeden lütfen alım yapmayın arkadaşlar. Yani terste kalma durumunuz size para kaybettirir. Panik yaptırır. T D dokuz alım sinyali gelmiş. T D dokuzdan zaten tepkisini vermiş. Buradan yukarıdan aşağıdan verdiği tepki sıfır yetmiş sekizden sıfır seksen sekize gelmiş. yüzde on, yüzde on iki gibi bir kar vermiş. Uzun vadede düşünen arkadaşlar için graf gerçekten şu an çok uygun fiyatlarda. Gerçekten çok uygun fiyatlarda. Graf ikiden, iki yirmiden, iki elliden satabileceğiniz bir coin. Bu fiyatlarda yani ben düşüş beni etkilemez. Ben uzun vade düşünüyorum. altı ay, işte bir sene düşünüyorum diyen arkadaşlar için şu an fiyatına bakmadan graf alabilirler. Bu yatırım tavsiyesi değildir ama değerlendirebilirler diyeyim. Yani uzun vadesi olan arkadaşlar için şu an piyasadaki fiyatlar gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Yani bunu değerlendirebilenler, şu an cesaret edip bu işlemleri yapıp değerlendirebilen arkadaşlar ileride çok fazla kar edecekler. Tabii diğer arkadaşlarımız da kar edecek ama birisi yüzde otuz, yüzde kırk ederken biri yüzde yüz, yüzde iki yüz karlar, daha bile fazlasında karlar edecek. Bir sonraki coin'imizin adı Süper. Süper burada R S I desteğinden yukarı bir tepki verdi. M A C D aynı şekilde yavaş yavaş yukarı kaldırıyor. Yani bu coin'in hedeflerini zaten çizmişim. Bu sefer e, grafiğin analizine uğramadık. Bu coin'in de teknolojisi hakkında, e, ne işe yaradığı hakkında, anlaşmaları, şirket işbirlikleri hakkında Telegram sayfamızdan bilgi alabilirsiniz. İlgilenen arkadaşlar, yani bu coin'e yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar, bu coin süper nedir diyen arkadaşlar, e, Telegram sayfamızdan coin'lerin e, bilgileri, teknolojisi, şirket ortaklıkları hakkında bilgi alabilir.
Şu anda bu coin üst kanala gitmek isteyecek. Tabi bu B T C'nin hareketine bağlı. Biliyorsunuz ilk videomda demiştim B T C bu piyasanın kralıdır. B T C ne yaparsa bu piyasa bunu yapar. B T C'de kral olduğunu çok güzel hatırlatır demiştim. Gerçekten de çok güzel B T C kral olduğunu hatırlattı. Umarım videoyu izleyenlerinizin arasında e, pozisyonda malda yakalananlar çok fazla yoktur. Geçelim F L M'ye. F L M'nin burada belli bir kanalı var. Stop olduğumuz nokta var. F L M bizim daha önce V I P olarak alıp işlem yaptığımız bir coin. Şimdi burada altlara gördüğünüz iğnelerden ben alımlar yaptım. Ee, ama neden buralarda al yazmıyor derseniz biraz videonun sonundaki B T C grafiğinden bunu size göstereceğim. Yani B T C'nin piyasayı salladığı bir durumda, aşağıya doğru indirdiği, silkelediği, herkesi korkuttuğu durumda B T C'nin fiyatına göre alımlar yaptığım için bu coinlerin e, satışı bazında nereye ineceğini bilmediğimden bu coinlere aşağıya çok diplere al yazamıyorsunuz. O yüzden ben de yazamadım. Ama B T C'nin fiyatlamasına göre altlardan çok güzel coinler topladım. F L M'nin çizmiş olduğumuz direnci var. Çizmiş olduğumuz direncin üstünden güvenli alıp alım yapmak isteyenler çizmiş, çizmiş olduğumuz direncin üstünde alabilirler. Ama ben hani buralardan alacağım, ee, daha da uygun olsun diyorsanız burada F L M'de sıfır altmış beş direnci var. Ee, sıfır altmış beş direncinden alabilirsiniz. Bir de şöyle yapalım. Günlükte burada yükseliş kanalı var. Yükseliş kanalını kırdı ama yüksek ihtimalle burayı da kırıp bu yükseliş kanalının içine girip, yani F L M'nin hedefi bir buçuk iki dolar çok rahat arkadaşlar. Uzun vadede az önce bahsettiğim gibi cesaret edip bu işlemleri yapabilenler ama vadesi uzun olanlar, bakın yani ben kredi kartından para çektim. İşte avans çektim. Aman kredi çektim. Ben bir ay içinde bu parayı geriye, yani bu piyasa böyle bir piyasa değil. Daha önce bunun uyarısını yapmıştım. Bu piyasada rahat olmanız gerekiyor. Vadeniz olması gerekiyor. Panik, yani sizin ihtiyacınız olmayan, size lazım olmayan bir parayla bu işi yapmanız gerekiyor. Bir yatırım yapıyormuş gibi düşünmeniz gerekiyor. Eğer bu düşüncede olmazsanız bu piyasa sizi üzer, silkeler, çok para kaybettirir. Yani yüzde onluk düşüşler, yüzde özellikle altcoin'lerde bir kere yüzde onluk, yüzde on beşlik düşüşleri göze almanız lazım. Coin'i aldığınız andan itibaren. Bu şekilde düşüşlerde işlem yapmazsanız, yükselişlerde işlem yaptığınız için ya da böyle bir kanalı takip edip kanalın altında işlemler yapmazsanız, kanalın üstünde satış, altında alış işlemleri yapmazsanız, aldığınızda coin düşer, dersiniz ki ya benim bekliyorlardı, ben aldım, bu coin düştü. Maalesef öyle. Yani tekniğe göre işlem yapmanız gerekiyor ve düşerken işlem yapmanız gerekiyor. Herkesin sattığı zaman da sizin almanız gerekiyor. Dediğim gibi bu cesareti gösterenler, bunu tecrübe edenler yapıyor. Benim alım satım stratejilerim bu şekilde. İlk videoda da desteklerden alım yapın. Acele etmeyin. Fiyatlar nasıl olsa oraya gelir. Gelmezse de almayın. Çünkü bir sürü coin var. Yani bu coin'e kilitleneceksiniz diye bir şey yok. üç yüz dört yüz tane hiç yoksa gözümüzün önünde coin var.
O yüzden acele etmeyin. Kaçırdığınız bir şey yok. Ee, şu an kaybettiğinizin çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Sakin olun, panik olmayın. Ee, stres olup kendinizi, ailenizi, arkadaşlarınızı, çevrenizi üzmeyin arkadaşlar. Bu bir süreç. Bu geçici bir süreç. Öncelikle ondan bahsedeyim. Piyasalarda yok ayı başladı, yok şöyle oldu, yok böyle oldu söyleyenler var. Ben size net bir şekilde söylüyorum. Ayının başladığı falan yok. Bu konuda rahat olun öncelikle. Ayı falan başlamadı arkadaşlar. O yüzden stres yapmayın, panik yapmayın. Tamam, böyle bir düşüşü ilk defa yaşıyor olabilirsiniz. Ben, biz yıllardır ben bu düşüşleri gördüm. E, bu düşüşün ne olduğunu, yani bu düşüş birilerinin mal alması için yapılan bir düşüş. Birileri birilerini silkelediler. Sabırlı olanın, sabırsızın parasını aldığı yer işte burası. O yüzden panik yapmayın. Sakin olun. Şimdi dot'a geçelim. Tekrar hızlı bir şekilde devam ediyorum. Dot'ta zaten benim çizdiğim Fibonacci desteğinden çok güzel dönmüş. Çok güzel iğnesini atmış. Üste kapatmış. Tekrar buraya bir alım fırsatı vermiş. Bunu ben de değerlendirdim. Yani benim aldığım çok fazla altcoin var. Burada şimdi videolar ilerledikçe paylaşacağım aldığım altcoin'leri. Bu düşüşte, yani bu düşüşü değerlendirmemek gerçekten büyük hata olurdu. Çünkü bedavadan az pahalıya coin aldık. Burada R S I dört saatlikte çift dibini yapmış. M A C D de büyük ihtimalle yavaş yavaş yukarı dönecektir. Tabii bu Bitcoin'in e, piyasayı bozmadığı durumda. En son anlatacağım. Bitcoin'i videonun sonunda anlatacağım. Bitcoin'in yükseliş senaryosunda bu coin'ler benim dediğim gibi yüzde doksan hareket edecektir. O yüzden ana fiyatı belirleyici unsur Bitcoin'in fiyatı olduğu için, yani bu coin'lerde aldım ben, aman buraya gidecek, Bitcoin düşse de bunlar düşmez gibi bir düşünceye kapılmayın. Yani Bitcoin bu piyasanın babasıdır. Düşerse herkese çiğner. Son olarak Digibyte'a geçelim. Digibyte kabul edilmiş bir coin, düşen bir kanalı vardı. Kanalın üstüne kendini attı. Genelde kanalın üstünü ya da altını ihlal eden coinler bir sonraki hedefleri kanalın içine girdikten sonra kanalın üst hedefi olurlar. Burada mesela ben kanal üstü kırarsa al yazmıştım daha önceden. Yani bu kanalın içinde işlem yapıyorduk Bitcoin düşmeden önce. Burada sıfır yetmiş sekiz Fibonacci desteği müthiş çalışmış. sıfır yetmiş sekiz Fibonacci desteğin üstüne sert atmış, kapatmış. Kanalın içine girmek istemiş. Bir iki kere retest yapmış ve kanalın içine girmiş. Şu an e, tekrar ediyorum, Bitcoin'in bozmadığı senaryoda Digibyte'ın ilk hedefi sıfır on birler, kanalın üstü yani arkadaşlar. Bu da buralardan yüzde otuz gibi rakamlar yapar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bunu da değerlendirebilirler. Yani yatırım portföylerine katabilirler. Hiçbir zaman tek coin'le, iki coin'le, üç coin'le hareket etmeyin. Her zaman sepet yapın arkadaşlar. Ve e, kendinize bir strateji belirleyin. Mesela ben yüzde beş zararda çıkacağım deyin ve ona uyun. Acaba buradan döner mi? Acaba böyle olur mu deyip düştükçe izlemeyin. Stratejilerinizi uygulayın. Bir plan uygulayın. O plandan dışarı çıkmayın. Gerekirse yazın. Önünüze yazın. Yani bir yere yazın. Bu fiyatı görün. Her zaman gözünüzün önünde olsun. Bu buraya düşerse Ben bunu yapacağım deyin kendinize ve bunu yapın arkadaşlar. Bunu yapmazsanız işte şuradan mı dönecek, buradan mı dönecek tribine girerseniz zarar edersiniz. İşte nasıl olsa dön-, bak, uzun vadeciyseniz problem yok. Nasıl olsa dönecek, ben hani trade etmeyeyim, silkelenmeyeyim derseniz o zaman problem yok. Yani iki senede, üç senede, beş senede ben bu, bunu teknolojisine güveniyorum. Ee, bu piyasanın geleceğine güveniyorum. Nasıl olsa ben kazanırım deyip uzun vadeciyseniz bu şekilde tradelere girmenize gerek yok. Ama zaten benim var üç beş kuruşum. Kısa vadede bana bu para, üç ayda bu para lazım. Ben araba alacağım ama arabanın parasıyla bunu yaptım. Hani üç model üstünü alayım ya da arabanın yarı parasını krediyle alacaktım. Kredinin parasını çıkarayım diye. Buraya girdim zaten zarardayım derseniz zaten videonun başında söyledim. Bu şekilde işlem yapmayın. Bu piyasaya bu şekilde girilmez. Girerseniz yani üzülürsünüz. Ya da bilen biriyle gireceksiniz. Yani bilen birinin her dediğini kanun gibi sayıp her dediğini yapmanız gerekiyor. Bunu da yapabilen insan sayısı çok az. Şimdi son olarak Bitcoin'e geliyorum. Şimdi Bitcoin'de çanağın dibinin altmış dört bin dolar olduğu bir çanak var ve bir kulbu var. Ee, ters çanak kulp formasyonunda ben V I P üyelerime bunu söylemiştim. Bir önceki videomda da aslında söylemiştim ama, e, videoyu montaj esnasında Bitcoin videomuzu eklemedik. Video çok uzun oldu diye dedik tamam Bitcoin'i çıkartalım dedik. Ters çanak kulp formasyonu çalıştı. Ters çanak, çanak kulp formasyonu çalışmasında bizde kırk sekiz bin altında stoptu Bitcoin'in fiyatı. Burada T D dokuz alım sinyalinden sonra elli dokuz bini defalarca kıramamasından sonra elli dokuz binden ben kendim sattım ve V I P üyelerimi de uyardım. Bu burayı deniyor. Artık kıramayacağı için Bitcoin aşağıya isteyecek dedik. Aşağıya geldi, yukarı tekrar bir tepki aldı. kırk altı bin, kırk altı bin beş yüz, kırk altı bin fiyatlarından yukarı tekrar bir tepki aldı. Doğal olarak hani bir kere de buradan elli dokuz bin şeyden altmış beş binden bir kere de otuz bine düşürmeyeceklerine göre burada bir dead cat bounce yaptılar. Aynı zamanda obo gösterdiler. Terste yani hem ters çanak kulp var, obo var, W var, M var. Ama burada fiyatın elli dokuz bini kıramaması ve çanak kulpta yani ilk olarak bizim elli dokuz binden sattığımız malı burada dead cat bounce'ta alıp alt coin alıp ufak tefek karlarla kısa tradelerle çıkıp kırk sekiz bin altında çanak kulp formasyonunun onaylanması altında fiyatın stop olup aşağıya düşmesini bekledik. Burada benim al yazdığım rakamım otuz iki bin rakamlardı. otuz binden tam olarak fiyat döndü. Şu anda gösterdiği doji çok güzel. Ee, kendini burada benim alttan çizdiğim trend çizgilerin üstüne attı. Ee, bu saatten sonra da Bitcoin'in, e, hiç yoksa kırk altı bin kırk yedi bin lira kadar gideceğini, çünkü, e, sosyal medyada, piyasalarda, e, hızlı bir şekilde alım yapan insanlar tweet attılar. Yani yüz on bin, yüz on bir bin Bitcoin'i olan birisi satmıyorum dedi. Ne satması dedi yani. Bir satoshi bile satmadım dedi. İşte Tron'un şeyi Justin Sun, Tron'un yazılımcısı Justin Sun ben aldım dedi. Yani siz panik yapıyorsunuz ama V I P sohbette ben, e, genelde ses kayıtlarıyla katıldım. Sürekli arkadaşlarımı uyardım. E, buradan satılmaz alınır. Buralar alım yerleri. Parası olanlar ilave alım yapsınlar diye Uyardım. Ben otuz bin dolar, otuz iki bin dolardan otuz iki bin dolar yirmi sekiz bin dolar arası, yirmi dokuz bin dolar arası çizdiğim bu kareyi fiyat kırk altı bin kırk sekiz bin iken çizmiştim ve buralara alım emirleri yazmıştım. Bitcoin buraya, bu kanalın içine girdiği anda altcoin, size gösterdiğim altcoin'ler artı burada sağda listede bulunanlar ve diğer bilgisayarda, yani üç bilgisayar var. Diğer bilgisayarda olan altcoin'ler da, dahilinde toplam yirmi beş otuz adet çok ucuz fiyatlara altcoin aldım. Ben bu stratejiyi e, bu piyasaya girdikten dört beş sene sonra uygulamaya başladım. Çünkü bu, bunu tecrübe etmeden uygulayamazsınız. Genel olarak e, bir de şöyle bir, bir olaydan bahsedeyim ben size. Şimdi haftalıkta tekrar benim çizdiğim yirmi dokuz bin direncine iğneyi attı. Yani otuz binden döndü fiyat biliyoruz ama yirmi dokuz binden fiyat haftalıkta red yedi ve şimdi yukarı gidiyor. Haftalıkta nerede kapatacağı önemli. Ama size şöyle bir şey göstereyim. Şöyle yapalım. TradingView'i de artık alalım. Evet. Şimdi burada Bollinger'i açıyoruz. Öncelikle şu alttakini yok edelim mi? Şimdi arkadaşlar Bollinger kuralı diye bir olay vardır. Bunu e, şimdi çok fazla video uzadı zaten yeterince. Çok hızlı anlatacağım, geleceğim. Bollinger bantlarında aşağıya ihlal ya da dokunuş olduğunda bir sonraki hedefi genelde fiyatın Bollinger'in üst bandına dokunması ve hedefidir. Haftalıkta bunu nerede gördünüz dersen haftalıkta burada görürsünüz. Yani görürsünüz burada Bollinger'in çalışma stratejisi budur. Bollinger şu anda haftalıkta alt banda dokundu ve bir sonraki hedefi uzun vadede, bu gösterdiğim haftalık grafik, bir sonraki hedefi uzun vade üst kanala dokunmasıdır. Burada üst kanal şu an altmış yedi bin beş yüz ama tabi burada fiyatın hareketine göre Bollinger bandının daralması ve Bollinger bandının buradan tekrar aşağı ya da yukarı doğru açılması olayı var. Bunu biliyorsunuz. Bunu bir sonraki videolarımızda devam ettikçe her Bitcoin yorumlamamızda Bollinger'i de bir yandan takip edeceğiz. Yani burada Bitcoin'in Bollinger onayıyla beraber bir sonraki hedefi şu anlık için söylüyorum. Yani iki üç hafta üst üste devam bile etse tekrar altmış beş bin dolardır. C M E vadelilerinde altmış binde zaten gapımız var. Biliyorsunuz C M E'de ne olursa olsun gaplar kapanır. O yüzden rahat olun diyorum. En fazla bir kere daha yirmi sekiz bine iğne atarsa bence çok güzel alım fırsatı olur. Değerlendirmek isteyen arkadaşların değerlendirmesini tavsiye ederim. Videonun başından beri anlattığım hiçbir coin e, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım fikirlerinizi, yatırım kararlarınızı ve cüzdan yönetiminizi kendiniz yapın. Unutmayın arkadaşlar, panik yok, plan var. Bizimle kalın. Kendinize iyi bakın.